Akdeniz sahillerinde kum zambakları çiçek açtı. Nesli tükenme tehlikesi altındaki kum zambaklarını koparmanın cezası ise 244.315 lira.
Kum zambakları Akdeniz sahillerini süslüyor, görüntüsüyle büyülüyor. Mersin sahillerinde eşsiz bir görüntü oluşturan endemik tür kum zambakları çiçek açtı. Zarafetiyle dikkat çeken kum zambaklarının nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Koruma altındaki kum zambaklarını koparmanın cezası ise ağır.
Kum zambaklarımız açtı. Koruma altında, nesli tehlikede olan bir türümüz. 2023 yılında kum zambaklarının koparan ve tahrip edenlere 244.315 lira para cezası uyguluyoruz. Ben koruma altına aldığımız bu kum zambaklarının korunması konusunda bütün halkımızdan yardım bekliyorum. Bu konuda duyarlı olmalarını rica ediyorum.
Bölge sakinleri de kum zambaklarını koruyor. Kent dışından gelenlere bilmeden zambakları koparmaması için uyarı yapılıyor. Mersin'de bölge halkının hassasiyeti sayesinde şu ana kadar kum zambakları ile ilgili kimseye ceza kesilmedi.
Bu bölgede uygulamadık. Gerçekten halkımız koruyor. Hatta bazı dönemlerde öğrencilerle birlikte kum zambaklarının tohumlarıyla ekimler gerçekleştiriyoruz. Koruma altında takip ediyoruz.
Kum zambaklarının tohum ve soğanlarını yurt dışına çıkarmaya çalışan